Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Yadigar'cığım pazara gitti. Çok güzel taze balıklar vardı. Bize de aldı 2 kilo. 2 kilo değil 100 liralık almış.
Hı.
80 liraydı kilosu. 100 liralık demek ki.
Demek iki buçuk kilo varlar hacı.
2,5 kilo varlar ikimizinki. Bunları kattık birbirine şimdi kesiyoruz yiyecek.
He.
Arkadaşlar çok da tazeydiler yani böyle hiç taze balık rastlamadıydık böyle bak göstereyim. Tazecik. Her zaman böyle taze olmay. Bazen bayat oluyor. Kandırıyla bizi balıkçılar.
Ama tazesi de güzel oluyor.
Buradan balıkçılara da selam olsun.
O
Kandırmayın bizi. Altına koysunuz kötüleri.
Bir ara beni kandırdılar da ben taze diye aldım getirdim eve.
He.
Annem dedi bunlar taze değil.
Altına koylar kötüleri üstüne diziyle iyilerini veriyle bize.
Ha bu yengen anlay hacı sen anlayısın balığı.
Ben anlarım ama karıştırmam lazım onu.
He.
Altını altını o kadar anlayamayırım ben de.
He.
Nasıl anlayacağız taze olduğunu?
Bazen beni de kandırıyorlar.
Göz kararı mı?
nasıl, nasıl anlayacak biliyor musun? Kandırmamaları için biz daha bile birazcık diyecek ona karıştır bakayım orayı kardeşim.
E, Gözleri gözleri kızarmış olmayacak.
Nasıl? Aa, bunların gözleri hiç kızarmamış.
Yok yok bunlar taze.
Bak şimdi bunların közleri tazecik. Bak simsiyah.
Ama bununki kızarmış sanki.
Ya taze böyle sert duruyorlar Aleyna'cığım. Bak böyle bak şimdi balıcık kendini vermemiş.
Ha, şununki kızarmamış ha.
Ha bu ortasını açmamış. Bak ha bu orta daha baya doldu mu ha buralar acılı. Başlay acılmaya. Bunlar taze.
O, o zaman da o yiyor.
Bunların kararı verilmiş.
Hacı tarladan biraz da marul alırsın da salata da yapabilir misiniz akşama?
Yaparık yaparık. Salata da yaparık. Havuçlu marullu bir salata da.
He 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 he.
Çorbamız var.
Evet.
Ekmeğimiz var. Lahanalı ekmeğimiz var.
Şükür Allah'a.
Beraber yerik işte öyle.
He he.
Bugün yemeğimiz de bu ile olsun.
Tabii tabii.
Ha Böyle taze balık da hiç çıktığı yok idi.
Onu sorma.
İyi oldu da. Balıklarım tazedir, alıp yiyip baksana. Öyle miydi o şarkı?
<laughs> Bir Google takman lazım ama.
O şarkının devamı nasılydı ya?
Hiç ben hani bilemiyorum ki.
Sen biliyor musun Aleyna?
Biri
Daha söyledi Türkan Şoray.
yok bilmiyorum.
Bilmiyorum ben de unuttum. Neyse işte.
Ya onu bilen vardır.
Balıcıklarım taze işte. E kaynanacığım.
Türkiye'yi bilen vardır.
Ne edecek patatesleri de TikTok erken de.
Acaba çürüyecekler mi Hacı?
Tıkmayın tıkmayın dediler biz tıktık.
Belki de hava, hava açtığınla Hacı benimkinin de pazısıyla lahanasını dikeceksin ha.
Aslında tozları da vurulacak.
Ya tozlar o kadar önemli değil. Tozlar durabilir de o tohumlar hava etti mi böyle biraz may- maydanoz tohumu var mıydı sende pazılara katmak için?
Az bir şey var. Bende de fazla yok öyle.
Ee, acaba bu yadikara bir paket aldırsak mı?
Yani vallahi işte bilmiyorum. Öyle ben de biraz katacağım ama çok yok Fatma'ya da söz verdiydim.
He. He.
Birazcık doğum tuttuydum kendim ama.
Bakarız işte.
Bir poşet alıp da bu pazıları da çok pazısını şey biraz lahana mahana e, ben ne bileyim.
Bazıları da dikilecek ama kim dikecek bilmiyorum. Tarlalarda kim dolanacak, kim yapacak. Vallahi biraz zor bir iş.
Canım öyle benimkini çok sık çekmesen de olur ama yine gene sıyırına pazısını alıyor durursun.
Hep bir şey diyecek işte.
He. Bu sene de ben dikemeyeceğim yani ben yaza kadar ama inşallah yazın kakarım bu ayağımdan da.
E yaz geldi mi kalkacaksın.
E, kakamasam ne edeceksin Hacer?
Kalkamasan niye ameliyat ettirdin onu diyeceğim sana.
<laughs> E, evet ama iyi olamasak ne yapacağız şimdi annem Allah.
Yani iyi olmak için yaptın da eskisinden. Ama olacak. Doktor sana garanti verdi de iyi olacaksın dedi. Biz sana dedik ki sor doktorlara öyle ameliyat olsan da dedin ki doktorum çok iyi bir doktordur.
E, evvel Allah, evvel Allah.
Bana garanti verdi dedin.
Önce ben Allah'a güvendim sonra doktorumuza.
Onun için
İnşallah yürüyeceğim Hacer. Benim niyetim öyle.
yürüyeceksin inşallah. İnşallah yürüyeceğim. Bir şey demiyorum.
Yani Allah'ıma şükür ha şimdi böyle ayağımda tabii ağrı var ama öyle çekilmez bir ağrım yok.
Ağrı değil. Önemli olan onun platinin vücudu kabul etmesi.
İşte hala daha bir terslik yok işte.
İşte o kabul etti mi tamam.
Bakalım yarın gideceğim ne diyecek doktor.
Vücut kabul etti mi onu tamamdır.
İnşallah, inşallah Hacer. Bütün beni değil, bütün milleti ya Rabbim. Hastalara Allah'ım şifa versin.
Amin amin.
Yani gerçekten bu her, demek her ameliyat, benim diz ameliyatı oldum. Onun o bana çok zor geldi. Demek nereden ameliyat olursan orası zordur yani.
E tabi her nerende zorun varsa orası.
Ama gerçekten bu çok zor yani. Ayağını bükemiyorsun, toplayamayısın.
Geçen bir arkadaş orada şey rahim ameliyatı oldu mesela rahimini aldırdı. O da çok zor geçti. Bir ay öldü hala düzelemedi. Yani her şeyin zorluğu var.
Evet, evet. Bizim her ameliyatın ama Allah'ım hepsini başarılı. Yani e, Allah'ım meleklerinle bize yardım eylesin.
Amin.
Amin amin. Önemli olan ameliyatın güzel geçmesi ve doktorunu iyi seçmek.
Yoksa
Doktorlar bazen işte sen ameliyat olacağın değiller ama ameliyatlık değilsin.
Hacer'cığım bana ikisi de iki doktora gittim. Çok sağ olsun ikisi de Allah razı olsun.
Sen iki Ha, biraz bayıldım.
İkisi de bana ameliyat dedi. Yani sen ameliyatının günü gelmiş.
Demek ki senin doktorun iyi. Dur bakalım işte.
He yani
Benim halamı ameliyat ettiler. Mesela belinden. Platin koydular beline ameliyatlık değilmiş. Ama doktor etti ön ameliyat. Ne oldu?
ya ya
Sonuçta tutmadı orada platinler aldılar. Şimdi beli sakat kaldı. Ya işte bunlar da var işte.
yazık yazık işte doktor da onu şey edemiyor işte anlayamayır.
Neler oluyor neler. Ameliyat son nokta.
Tabii ya.
Bazıları da ameliyatlık olmayı yani ameliyatın daha kötü oluyor işte onu etmeyeceksin işte.
İnşallah
Doktor onu karar verirken iyi karar vermesi lazım.
belki de ameliyat olmasaydı daha iyiydi belki de ama işte.
E tabi halam eski günlerini aray. Keşke değil olmasaydım değil, keşke değil.
He,
Keşke diye yani bıçak altına yatmasaydım eski halım daha iyiydi diye. Yardım bir ağrı kesici odudum mu ağrımazdı hiç çoktan diye.
Eh.
Bu şimdi diye odusam da yatsam da ilaç yesem de yemesem de her zaman ağrıyor diye. O kadar kötü bir duruma düştü ki ağlay böyle ağlay.
Ağrıyor, he. Vah vah vah.
Doktora beddua ediyor ki beni niye bu hallara düşürdün diye. Beni niye bu hallara düşürdün abla beddua ediyor yani.
Ee, ne yapsın?
Beni değil madem değil olmayacaktı niye ettin ameliyat diye. Böyle gözyaşlan ağlay.
Ya, ya.
Belki anlamamıştır.
Çok üzülüyor.
Anlamamış doktor da ya, o da anlamamış.
Doktor anlamamış da olabilir ama yani
Onu şey edemedi mesela gömükleri va uyum sağlamayacak platina, onu anlayamadı demek.
ne bileyim ya anladı anlamadı hiç bilmiyorum gerçekten.
Ee, yoksa bu bir kastı yoktu ki onu şey etsin.
O üzüldükçe işte öyle öyle diyemiyorsun işte. Diyorsun ki nasıl oldu böyle göz göre göre da.
E, tabii ya.
Doktorlara da Allah rızası için gerçekten güzel karar versinler. Yani insanları sakat etmesinler.
Ha, tabii ya.
İnsanlar acı çekiyorlar çünkü.
E, ya.
Balıklar çok taze. İnşallah güzel yenecekler.
İnşallah Hacer.
Kızartma aslında midemize yaramay ama bunun da kızartması yanı güzel.
Bir şey olmaz o kızartma iyidir o. Allah büyüktür.
He.
Öyle heveslemişim. Allah razı olsun.
Havesladık havesladık. Yadigarcığım da aldı geldi. Allah razı olsun.
E, o da sağ olsun yani.
Sağ olsun.
Gerçekten sağ olsun.
Evet.
İyidir.
İnce olsun da taze olsun. Ben her zaman öyle derim yani. İrilik önemli değil ama tazelik çok önemlidir.
Evet. Şimdi abi kediler de bu akşam bir bayram eder.
Kediler de yerler <laughs> kafaları.
Evet.
Sabahlan bir kedi bir ahırda <clears throat> kaynanacığım tuttu şey bir fareyi böldü ağzında yiydi orada.
Aleyna o.
He, küçük de bir kedi ama annesi herhalde tuttu verdi ona.
Ee, iyi. Tabii tabii.
Parçaladı onu yiydi.
Ya bu, bu kediler olmasa fareler gözümüzü çıkartır.
E tabi ya kediler olmasa gene dua edelim. Kediler var da fareler yoksa.
Gerçekten biz ben eskiden böyle kedi yoktu. Ben ha böyle fare çuvallarımı hiç yedemezdim. Hep bu saman çuvallarını, unlarımı, kepenklerimi, arpalar hep deşik deşik ederdi, tökerdi yerlere.
He. Abi kediler geleli fareler lokmacık hiç yoktan az var yani.
Ama he he he.
Biraz azladılar.
Bayağı azladılar, bayağı.
Fazla fazla delemiyor. Benim biraz deli uyandı ama çok delemiyor.
He. Ya o kadar olacak. Yerlere çökerdiler. Bir, bir akşamda çuvalı en durdu dibe.
He. Kedilerin de faydası işte. Her şeyin bir faydası var birbirine.
E var tabii ya.
İnsanlar gibi. İnsanların mesela birbirine faydası oluyor ya. O hayvanlarda demek.
E bak diyoruz Yadigar sağ olsun. Biz çarşıya gidemedik. O gitti bak aldı geldi.
Ne sağ olsun.
E, gerçekten sağ olsun.
Ama o da üşümüş pazarda. Bugün çok soğuktu. Bu soğuk havada da çıkılmaz evde.
E, ama niye edeceksin Hacer? Haftada bir gün pazar.
Bak kaynanacığım bir hamsicik da karıştı ona ama <laughs> şey hamsi, labis.
Atını.
O yenmez.
Evet akşama yemeğimiz balık. Hem görümceciğim.
Hı hı. Ben aşağı gideceğim.
Sen aşağı mı gideceksin?
Hı hı.
Niye? Balıklarda yok musun?
İyi de abi.
Kimden yiyecek bunları biz? Ha bu kadar balığı. Şimdi üç gün balık mı yiyecek abi evde?
Olsun hadi iyi.
Hepsini kızartmayın.
İşte. Bir şey diyecek işte. Hava bozuk gitmesen bugün. Gidersin yarın. İyi neyse git bakalım olsun. Bir şey demiyoruz tamam.